Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Eren Çal. Bugün sizlerle birlikte en güzel ee, video çekme programlarını göstereceğim.
Miroir, dis-moi qui est le plus beau, quitte à devenir mégalo.
Ha, bir de şu var.
Viens donc chatouiller mon ego.
Oğlum fare kaymıyor lan.
Allez, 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 laisse-moi entrer dans ta matrice, goûter à tes délices. Personne ne peut m'en dissuader.
Hı.
Allez, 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 je ferai tout pour t'accompagner.
Arkadaşlar bir oyun videosu çekenler var. Bir de ee, birazcık dur.
Tellement je suis borné, je suis bien dans ma bulle. Allez, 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 tout est beau, tout est rose, tant que je l'impose.
Bir de normal video çekenler var. Ben şundan kopyala.
Dis-moi qui est le plus beau.
Allah be.
Allez, allez, allez.
Heh. Şimdi ben bunları ikiye ayıracağım. Bu. Bundan da var. Kopyala. Yapıştır. Fraps da çekiyor. Arkadaşlar şu iki program bir dursun. Hı, tamamdır. Arkadaşlar ee, bu hem bundan da kopyalayalım. Şöyle yapıştır. Yapıştır. Hı. Arkadaşlar bir de düzenlemek için yapanlar var. Düzenliyor ya hani videoları falan. Şu Handbrake şuna uygun, Fraps'a uygun. O yüzden Fraps da kaliteli. Şimdi sırayla hepsine geçeceğiz arkadaşlar. Başlıyorum. İlk önce normal kayıt videosu çekenler. O B S Studio. Yani e işte iyi. Bandicam. Allah, hayır, hayır, hayır. Oğlum açma. Heh, şöyle düzenleyeyim. Heh. Yani iyi sayılır, sayılmaz, orta, fena değil. Camtasia Studio öneriyorum ama çok değil. Bandicam ve Action kadar iyi değil. Ama düzenlemeleri çok iyi arkadaşlar. Montaj, hani böyle sırayla videolar falan geçer ya. Onu müthiş güzelleştiriyor. Sıradaki uygulamalarımızdan bir tanesi olan Bandicam'a geleceğiz. Oğlum ses çok pis çıkıyor. Daha video daha iyi çıkar da. Ee, sırada Bandicam var. Ben şu an Bandicam'den çekiyorum. Yukarıda gör, görecek olduğunuz gibi. Allah be.
Fraps da Fraps da çekiyor arkadaşlar. Tabi bununki birazcık çekmesi zor. Onu ben bilmiyorum ayarlarını filan. Çünkü daha yeni yükledim size göstermelik olarak. Ve sırada size şiddetle tavsiye ettiğim bir uygulama var. Action. Action yani. Melis Action. Yani gerçekten çok güzel, kalitesi filan. Yani o kadar güzel ki. Bandicam'a geçiyor arkadaşlar. Tabi Bandicam'ın ayarları daha kolay. Ben az önce ne dedim? İkisinin de ayarları aynı arkadaşlar. Always Record falan var bunda. Bunun ayarları daha kısa. Tabi ikisi için de şuradan şu ses efekti falan. Onun başka videomda yayınlamıştım. Ve Bandicam da oyun videosu çekiyor arkadaşlar. Bunlar bir de ekran görüntüsü çekiyor. Aa, Camtasia Studio'da ekran görüntüsü çekiyor arkadaşlar. Camtasia Studio gerçekten çok güzel. Anlattım galiba. Handbrake de Fraps'a uygun. Fraps. Bunların ikisi çok iyi gidiyor ayarlamayı filan. Tabi bunların ikisi gidiyor. Ben ayarlayacak zaman Camtasia Studio'dan filan ayarlıyorum. Ee, başka. Zaten ana planda sadece şey var. Bandicam ve Action var. Benim en çok kullandığım Bandicam zaten. Action'u neredeyse hiç dokunmuyorum. Çünkü Bandicam'a alışmış insan. Ama arkadaşlar yani bayağı bir şey var. Video çekme programı. Şunu, şunu saymıyorum. Bunu da saymıyorum. Neyse bunu sayıyorum. Bu en azından video çekiyor. Şunların hepsi video çekme çekmeye. Şunu çıkart. Heh, şunların hepsi video çekmeye yarıyor arkadaşlar. Bilmiyorum bu, bu da çekiyor mu? Onu bilmiyorum. Onu siz bakarsınız. Ve evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. Ve ve kanaldaki diğer videoları izlemeyi unutmayın. Herkese herkese iyi seyirler. Ne biçim bir giriş oldu. Heh. Arkadaşlar tekrardan giriş yapıyorum. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ve kanalımdaki diğer videolardan izlemeyi, diğer videoları izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.